Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Hata yaptık diyen karar. Hakikat hiç değişmez sanırsın. Oysa hakikat de zamanla kendisini dönüştürür. Kemal Kılıçdaroğlu ve Ahmet Davutoğlu, iki lider, altılı masada yan yana geldi. Birlikte mücadele etti. Sonunda da seçim kaybedildi. Gel gelelim aslında iki isim uzun yıllar siyasi rakipti. Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı, Başbakanlık, AKP Genel Başkanlığı yapmıştı. Haliyle Kılıçdaroğlu'nun eleştirilerinin hedefindeydi. En önemlisi Davutoğlu uzun yıllar boyunca dış politikanın mimarı olarak görünüyordu. Bu alanda yapılan hatalarla adı yan yana anılıyordu. İşte Suriye krizinin henüz başladığı günlerde 9 Ekim 2012'de Kılıçdaroğlu grup toplantısında konuştu. Türkiye'nin yanında kim var? Hamas var, Barzani var, Katar var, Suudi Arabistan var. Denklemin diğer tarafına dönüyorum. Suriye'nin yanında İran, Rusya, Çin, Brezilya var. Dünya nüfusunun yarısı var. Bu stratejik derinlik midir yoksa stratejik körlük müdür? Böyle bir anlamsız dengenin içine Türkiye'yi sokan bir süreci bizim başımıza bela eden, çapsızlığı dünyada bilinen bir Dışişleri Bakanı'yla yola çıkılırsa Türkiye'nin geldiği nokta budur. Bunun için engin bilgiye gerek yok. Bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım. İşte bu sözler Davutoğlu'nu kızdırdı. Kılıçdaroğlu'na tazminat davası açtı. 12 yıldır süren dava. Meğer tam 12 yıldır o davada iki isim hukuk mücadelesi veriyormuş. Son sözü söyler mi söylemez mi denen Anayasa Mahkemesi de geçen günlerde kararını vermiş. Koca 12 yılda neler olmuş derseniz, yerel mahkeme çapsız ve ileri derecede geri zekalı ifadelerinin hakaret olduğu gerekçesiyle Kılıçdaroğlu'nu 4000 lira tazminata mahkum etmiş. Yargıtay önce bu kararı bozmuş. Yerel mahkeme kararında ısrar etmiş. Dosya Yargıtay 4. Hukuk Dairesi'nden de geçerek Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'na gelmiş. Sonuç olarak çapsızlığı dünyada bilinen ifadesinin sert eleştiri, ancak bunu yapmak için ileri derecede geri zekalı olmak lazım ifadesinin hakaret olduğu kanaatiyle ceza onanmış. Olay orada kalmamış. Kılıçdaroğlu Davutoğlu'yla davasını Anayasa Mahkemesi'ne taşımış. Tam da Erdoğan'ın Sisi'yi ağırlamaya hazırlandığı ve Suriye'de Esad'la görüşmek için teklifte bulunduğu günlerde 17 Temmuz'da AYM kararını vermiş. Önce şunu söyleyeyim. Yargılama 12 yıl boyunca adeta Suriye politikasının tartışmasına dönmüş. Kılıçdaroğlu Suriye politikasındaki hataları, sonunda Türkiye'nin başına gelenleri, bunun öngörülebileceğini söylemiş. Elbette mesele Davutoğlu değildi. Bütün dış politika sorunları Davutoğlu'na mal edilse de, onun göreve bıraktığı 2016'dan sonra da aynı politika uzun yıllar devam ettirildi. Aslında ihvan merkezli siyaset Erdoğan'ın tercihiydi. Rabia da onun sembolü olmuştu.
AYM'den mesaj gibi karar. İşte AYM 12 yıl sonra Kılıçdaroğlu'nun Suriye sözlerinin suç olmadığı kararını oy birliğiyle verdi. Mahkeme kararında bazı ifadelerse dikkat çekiciydi. Kılıçdaroğlu 2011 yılında Suriye'de başlayan savaş karşısında Türkiye'nin hükümetin yanlış bir dış politika izlemesi sonucunda dünya nüfusunun yarısından çoğunu karşısına aldığını ifade etmiştir. Başvurucuya göre dış politikadan sorumlu bakan üstlendiği görev için yeterli nitelikleri taşımamaktadır. Bu fikri ifade etmek amacıyla başvurucunun davacı hakkında çapsız ifadesini kullandığı söylenebilir. Yine hükümetin bakanlık görevini yürütmesi amacıyla yanlış kişiye yetki ve sorumluluk verdiğini vurgulamak isteyen başvurucu, böylesi yanlış bir tercihin ancak zeka geriliğinden ileri gelebileceğini belirtmiştir. Dahası da var. AYM kararında hukuki kanaatin ötesine geçen şu ifadelere de yer vermiş. AYM'nin kanaatine göre başvurucu, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı sıfatıyla konuşmanın yapıldığı tarihte henüz çok yeni olan Suriye Savaşı'nın Türkiye'nin jeopolitiği ve dış politikadaki konumu üzerinde yarattığı ve ilerleyen süreçte yaratması kuvvetle muhtemel olumsuzluklarla ilgili ülke gündeminin ilk sıralarında yer alan güncel bir tartışma hakkında görüşlerini ifade etmektedir. Şu halde başvurucunun konuşmasının keyfi ve somut dayanaklardan yoksun olduğu söylenemez. Sonuç olarak AYM hem verilen cezanın bozularak yargılamanın yeniden yapılması gerektiğini söylemiş, hem de Kılıçdaroğlu'na 30 bin lira manevi tazminat ödenmesine karar vermiş. Hükümet yine AYM kararını uygulamak zorunda değiliz der mi bilmem. Ancak AYM 12 yıl sonra Suriye politikasına yönelik eleştirilerin 12 yıl sonra gerçekleşmesine yönelik utangaç bir tespit yapmış denebilir. Hali hazırda AYM yargıyı temsil eden en yüksek karar organı olduğuna göre Erdoğan'ın Sisi'nin elini sıkmasıyla yaşanan hatanın kabulünün yargı kararıyla tescillendiği söylenebilir. Milyonlarca insan öldü, milyonlarcası evsiz kaldı. Şam'da namaz diye çıkılan, Mısır'da Sisi'yi devirmeye uzanan masal 12 yılda bitti. Gerçek mi? O kendisini geç de olsa tanımlayanlara kabul ettirdi.